Dijital olarak gerçekleşen etkinlik, Sosyal Girişimciler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçlarına Ulaşmaya Yardımcı Olabilir mi? Başlığı ile girişimcilerle buluştu. Sosyal girişimcilerin bulduğu yenilikçi çözümlerden bahsedilen etkinlikte, sürdürülebilir kalkınma amaçlarından yoksulluk ve açlığın ortadan kaldırılması, herkes için eğitime erişim, temiz su ve sanitasyon, uygun fiyatlı ve temiz enerji üretimi gibi birçok hedefe ulaşmada sosyal girişimlerin rolünün önemi vurgulandı. Etkinliğin konuşmacısı ise, I E School of Global and Public Affairs'de yönetim ve sürdürülebilir kalkınma profesörü olan ve Transatlantik İlişkiler Girişimi'nin icra direktörü olarak görev alan Waya Quiviger oldu. Lisans eğitimini M C Gill Üniversitesi'nde ticaret alanında tamamlayan Waya Quiviger'ın ilgilendiği araştırma konuları arasında sosyal inovasyon, sosyal girişimcilik, sürdürülebilir kalkınma ve küresel yönetim yer alıyor. Garanti B B V A Partners, Meetup serisiyle iki bin yirmi bir yılı boyunca, farklı konu başlıkları ve konuşmacılarla birçok katılımcıya erişmeyi planlanıyor.